Evet beyler, bugün arkadaşımla Mete ile PES Draft atacağız. PES 2019'da. Mete hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk.
Bugün dediğim gibi PES Draft atacağız. Yavaştan başlayalım.
Takımlar serbest. Mi yoksa?
Aynen, istediğimiz takımları alacağız. İstediğimiz takımı alırım abi.
Tamam.
Biliyorsunuz kariyer yapıyorduk. O da kariyere devam edeceğiz. Asla aksatmak yok. Ben Barcelona alacağım abi.
Tamam al Barça.
Ajax Liverpool mu alıyorsun?
Tamam.
Tamam, Barça. Şöyle başka ne alalım? Liverpool alalım.
Kimleri aldın? Barça, Live.
Bir de Real alayım ya.
Ha, Live'yi ben aldım mı?
Ronaldo neredeydi lan? Ronaldo Serie A'da mı?
Aha, Juventus'ta.
O zaman Serie A.
2019. Ben Live'yi almıyorum o zaman. Sen Liverpool aldın ya.
Sen Liverpool mu aldın?
Evet.
Tamam dur, ben değiştiriyorum o zaman.
Tamam sen değiştir.
Sen al kafana göre.
Bence United al.
Tam United alayım hadi. Serie A.
Juventus.
Inter değil.
Juventus.
Juventus alacağım. Ronaldo burada mı?
Aha.
Oha oğlum o ne? Juventus'un atağına bak.
Şey Ronaldo biraz bug'lı. Ben karıştırdım.
Ne yaptın Ronaldo'ya?
97 Ronaldo bir şey olmaz.
<laughs>
Çaktırmayın arkadaşlar. Kim alacak? Son takım.
Atletico Madrid alayım ya. Tamam.
Ben de Fransa alıyorum. Var mı?
Milli takım.
Fransa.
Var oğlum, niye olmasın?
Tamam. Aldım Fransa.
Tamam.
Takas turumuzu üşüyoruz.
Takas turu 3. Evet, geliyor. Geliyor.
Benim Çerni'mi versin yeter. 87'lik. Vermedi.
Çerni'yi vermedi. Belki verir. Evet, benim oyuncularım geliyor.
Kaleci Neymar. Oo.
Suarez, Dybala, Ter Stegen.
Güzel.
Çok iyi. Şimdi Mete'ninkiler gelecek.
Oo.
Sağlam, sağlam. Griezmann, Umtiti, Van Dijk.
Çerni'mi vermedi olsun.
Umtiti geldi, Umtiti.
Umtiti. Ümidiye selamlar.
Sağlamdır.
Biliyor musun?
Şimdi geldik Zorna'nın zor dediği yere.
Ben senden kimi alsam bir eksiğime bakayım.
Oğlum LT ne oluyordu lan? R1 mi? L1. Tamam.
Hı hı, öyle biliyorum. Çünkü hani RT, hani RB sağ bek gibi.
RB ne? RB ne? RB ne oluyor?
Sağ alt işte.
Tamam.
Sağ bek gibi hani anlarsın ya. RB.
RT, RB, RB. Tamam abi. Ben o zaman şunu alacağım ya.
Kimi almış olabilirsin ki?
Kimi koruyalım? LB ne oluyordu? Tamam.
Lake.
Korudum abi. Evet, Mete de istedi. İstenmeyen tüy R2 kare aynen.
R2 kare. Basıyorum oğlum ben.
X'e basıyorsun oğlum. R2 kare yap.
R2 bozuk benim mi?
Busquets mi? Abi ne alaka ya?
Busquets. Di Maria ne alaka?
Di Maria ne alaka? Di Maria.
Güzel oldu. Ama buz kestim gitti ya.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Kimi alsam? Aldım. Korumalı oyuncu. Aldım. İstemem geriye iki kare. Alexis Sanchez ne alaka abi?
Van Dijk mı?
Ne alaka Alexis Sanchez? Aa, korumuş. Korumuş.
Aa, istenmeyen tüyoya yanlış vermişim ama olsun.
Piç korumuş.
<laughs>
<laughs>
Ya Gomez gitti ya.
Ulan ya.
Neyse. 64'lük adam varken Gomez gitti. <laughs>
Ulan Mete.
Şimdi kimi alsam?
Oğlum ben kadro gitti benim. Kadro bitti.
<laughs>
Tamam.
Griezmann gitti gibi hissediyorum.
Aa, yanlış kurdum.
Lan çıkabiliyorsun. Korkma, sakin ol. Korudum rastgele.
Ben korudum.
Yani istenmeyen tüyo.
Tamam. İki kare.
Buna basıp karaya basacağım. Belliydi.
Bir şey soracağım. Ne alaka Dybala?
Bilmiyorum.
Ya oğlum iki kere korumuş. İki kere korumuş. İki kere korumuş. <laughs>
Belliydi.
Lan kadro gitti, kadro.
Şimdi takımları kurup geliyoruz.
Evet beyler. Kadrolarımız böyle. Mete'nin kadrosu Alexis Sanchez, Roberto Firmino, Antoine Griezmann, Hakim Ziyech, Sergio Busquets. O kim lan? Onanzi mi? Kim o? Neyse.
Enzonzi.
Enzo Mendy, Thiago Silva, Umtiti, Van Dijk, Onana. Sağlam kadrosu var abi. Benim kadroyu aldı kendine koydu.
<laughs> İki kere oyuncuyu koruduk.
<laughs> Benim kadrom Ter Stegen, Bonucci, Arias, Pique, Felipe Luis, Ivan Rakitic, Matuidi, Rafinha, Di Maria, Suarez, Douglas Costa. Bizim kadroda sağlam. Stadyumumuz güzel ya, orası güzel güzel güzel. Güzel. Tamam, Emirates olsun.
Emirates olsun.
Ayarlara girelim.
Formaları iyi.
7 dakika. Tamam.
Süperstar 6.
Tamamdır.
Topumuz iyi.
Baştan vuruş diyelim. Mete başarılar kardeşim.
Başarılar. Ben taşınıyorum ya.
Ümit ben taşıyorum. <laughs>
Ve Emirates'teyiz.
Emirates Stadyumu.
Spikerlik yapacağız. B.O.B ben. İlk yarı onda, ikinci yarı bende. Söyleyeyim ben. Birazcık sesi açalım ve
Ve maç başladı. Matuidi. Felipe Luis. Pique. Bonucci. Döndü şimdi Pique. Pique'den hata gelmedi.
faul.
Faul bizim. Mete sakin lan. Şşş.
Şimdi Pique. Uzaklaştırdı Pique. İndiremedik. Bizde kalsın. Kalmadı. Sergio Busquets. Şimdi Ziye. Ziye. Ziye verdi aradan Griezmann'a. Griezmann uzaklardan yokladı. Olmadı. O şey yapak ya. Oyuncuların üstüne yazsın ismi. İmleçi imleçi. Onu yapak bir iki dakika dur. Durdur maçı.
Şey yap şimdi. Ben bunu hiç bilmiyorum.
Şeyden yapacağız galiba onu.
Kamera ayarlı.
Ver bir ver. Bana bırak. Şuradan. Tarafları seçin. Oyuncu adı.
Ha, oyuncu adı.
Benimkini de yapayım dur.
Yap. Altta da yazıyor yine, sıkıntı yok değil mi?
Tamam. Çünkü oraya bakarken gollerim falan. Heh. Evet şimdi Ter Stegen. Kullan degajı. Ziyech indirdi. Bizde kaldı top. Felipe Luis. Döndü Bonucci. Rakitic. Top pası geçmedi. Sanchez. Alexis Sanchez. Bıraktı Ziyech'e. Ziyech arka tarafa Dybala. Offside. Offside. <clears throat> K ben options'a basıyorum. Oyuncu değiştirme şeyi çıkıyor.
Çünkü Options'da geçmiyor.
Neyle geçiyoruz?
Şununla.
Şehirle mi?
Öbürüyle, share'la.
Tamam.
Onu ayarlamadık.
Matuidi. Blaise Matuidi. Verdi Douglas Costa'ya. Douglas Costa. Van Dijk kapattı orayı derken hata mı gelir? Andre Onana Trabzonspor'un kalecisi biliyorsunuz. Matuidi. Di Maria.
Biz kesin aldık.
Matuidi. Şimdi Sanchez. Suarez. Offside. <clears throat> Onana. Başlattı oyunu Onana.
Biz ya kafa vuramıyor ki.
Ziyech indiremedi. Suarez şimdi bizde kaldı. Douglas Costa. Douglas Costa'ya geliyoruz. Douglas Costa geçti. Costa bıraktı aradan. Şimdi Rafinha. Rafinha. Rafinha kaleye Onana.
Aa bir dakika.
Ne oldu?
Ben de niye oynayamıyorum diyorum. Van Dijk niye burada?
Van Dijk orada oraya koymuşsun. Ne olacak oğlum? Van Dijk stoper zaten.
Şöyle yapalım. Ha.
Heh. Onana.
Aa çok riskli, konuşamadım.
Başlattı oyunu. Hata gelir mi? Hata geldi Suarez. Suarez baktı gole. Suarez Onana. Onana harika çıkardı. Andre Onana. Mete.
Hı, efendim.
Giriyordu.
Giriyor.
Rakitic. Orta içeri şimdi Onana çıktı. Abi kaleciyi oynatıyor. Kaleciyi oynatıyor.
Free kick dışında oynat. Kimse bir şey demiyor.
Rafinha. Döndü şimdi yüzünü Douglas Costa. Costa kaptırdı Van Dijk'a. Costa.
Ya Van Dijk ya.
Topuk pası. Şimdi geldi Di Maria. Di Maria sıyrıldı. Di Maria geçti. Hocam!
Aa, sıkıntı.
Hocam! Hocam!
Gol yedik gibi.
Hocam! Hadi free kick golü. Şimdi Rakitic. Ivan Rakitic. Çok yakın mesafe.
Girdi gibi.
Rakitic. Rakitic!
Belliydi.
Ivan Rakitic. Öne geçiyoruz. Free kick'ten attık.
Güzel gol.
Güzel gol abi. Ama zaten faul yapmasan da goldü. Di Maria atardı onu.
Evet. <clears throat>
<laughs> Free kick. Umtiti. Uzaklaştırdı şimdi.
Geçmez.
Taş bizim. İkinci yarı sen mi yapacaksın? Spikerlik.
Böyle devam et.
Yap istersen.
Ben yapamam.
Tamam, Douglas Costa. Suarez. Offside.
Van Dijk. Dybala'ya. Dybala döndü yüzünü kaleye. Dybala. Baktı kaleye. Dybala direkt. Dybala. Paulo Dybala. Harika vurdu. Mete. O ne kardeşim?
Güzel vurdu. Ben hesaplayamadım.
Dybala. Şimdi Enzonzi. Enzonzi uzaklardan. Ter Stegen. Rahat bir kurtarış. Felipe Luis. Kaptırdık hocam. Dybala tekrar Griezmann.
Griezmann atmadı.
Griezmann Ter Stegen.
Ter Stegen. Gol yemiyor bugün.
Rafinha. Douglas Costa.
Bir an alsam mı diye düşündüm Ter Stegen'i ama
Suarez. Suarez. Suarez aşağıya şimdi Di Maria. Di Maria döndü. Di Maria arka döndü. Di Maria'ya gidiyoruz. Di Maria hocam yeter ya.
hiçbir şey yok ya.
Hocam. Hocam.
Şimdi verdi.
2 saat sana veriyor ya.
<clears throat> Girmez.
Kaleye mi? Rakitic uzak mesafe. Rakitic baktı kaleye. Ivan Rakitic Onana. Başlık golü geliyordu az kalsın. <laughs>
30 metre frikik.
Thiago Silva hata geldi Silva'dan.
Aa.
Thiago Silva kaptırdı. Bıraktı şimdi Douglas Costa. Costa. Costa bizde kalsın. Hocam.
Ne var ya? Ne var ya?
Hocam. Hocam. <laughs> Hocam.
Böyle hakemi şimdi.
<laughs> Hocam.
Telif yiyeceğiz ya.
İkinci frikik geliyor. Oo hocam oynatma.
Tamam tamam.
Oynatma. Oynatma.
İkinci frikik golü hayırlı olsun.
Rakitic. Rakitic barajda lan.
Aman.
Ah be. Oğlum ikinci frikik geliyordu ha. Rakitic şimdi Ivan Rakitic. Bak gene oynattı. Gene oynattı ya. Bok oldu bok ya.
Frikik de oynat. Frikik. Ay kornerde oynat. Kimse bir şey demiyor.
Griezmann. Dybala ters tarafa düşündü.
Kötü pas.
Güzel düşünce ama geçmedi. Rakitic topuk pası çok harika. Rafinha o da topuk pası. Suarez döndü yüzünü kaleye. Douglas Costa şimdi. Bıraktı Suarez'e. Suarez'le geliyoruz. Douglas Costa.
Aman aman aman.
Costa baktı Onana. Onana. Silva. Busquets. Çok iyi kestik Arias. Di Maria. Döndü şimdi Suarez'e. Suarez dokundu. Rafinha. Rafinha. Aradan şimdi Douglas Costa dokundu. Rafinha.
Ya.
Mete 2-0.
İki oldu.
Rafinha. Harika gol. İşte gerçek Rafinha oğlum. Eskilerin gerçek Rafinha'sı. Çok iyi pas yaptık abi.
Gerçek. Ve ilk yarı bitiyor.
Rafinha. İlk yarı bitti. Öndeyiz. Şöyle oyuncu değişikliği yapalım.
Prime Dembele değil bu. Oynasın ama.
Ya da ben Cuadrado'yu mu alsam ya? Yok ya.
Cuadrado iyidir oynar.
Rashford alalım. <coughs> İkinci yarı başladı. Busquets. Şimdi Matuidi. Blaise Matuidi. Rashford geçmedi. Şimdi Dembele. Osman Dembele. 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 Sürüyor kanattan Dembele. Dembele baktı içeri. Orta içeriye, kafa direkt.
Tadic.
İkinci direkt. Mete bahtını ya. İkinci direkt.
Olmadı. Olmayınca olmuyor.
Felipe Luis. Rashford. Matuidi. Blaise Matuidi. Matuidi geçti. Matuidi. Matuidi bir daha. Matuidi. Suarez. Şimdi kaldı bize top. Felipe Luis.
Avantaj.
Costa. Suarez. Suarez döndü. Suarez verdi aşağıya şimdi Rashford. Rashford'la geliyoruz. Rashford. Hocam! Hocam kırmızı artık ya. Hocam kırmızı artık ya.
İkinci sarısı vardı zaten.
Hocam kırmızı.
Ha bu o değil. Bu o değil.
Hocam sarı veriyor. Birebiriz ya hocam.
Rashford atar burada.
İkinci frikik golü mü geliyor?
Rashford atar ama Rakitic de atar bilmiyoruz. Ve ikinci frikik gol.
İkinci frikik. Rakitic. Başlık çıktı.
<laughs> Bir maçta iki gol.
Başlık çıktı. Ivan Rakitic. Harika iki gol çıkardık bugün. Mete zaten onlara kaymasam ben yine atacaktım o golü oğlum. Birebirim lan.
Yani doğru.
Mane. Döndü Mendy'ye. Mendy baktı içeri şimdi arka tarafa Dembele. Matuidi. Alex Oxlade-Chamberlain.
Chamberlain.
Atmadı Beşiktaş'ına.
Tanıdık isim.
Beşiktaş'ına acımadı. Acıdı pardon, acımadı ne?
<laughs> Acımadı.
Galatasaray forması hiç yakışmamış şerefsize.
<laughs> Aman kimse vuramadı. Thiago koşar mı? Ama Rashford hayvan.
Şimdi Matuidi bıraktı.
Hayır Rashford.
Suarez.
Chamberlain.
Suarez'e çıkıyoruz. Rashford. Rashford. Rashford çok hızlı.
Koşamaz o.
Rashford Thiago Silva aldı.
Eskilerin adamı var burada.
Felipe Luis. Hocam hadi boş boş değişiklikler hadi ya. Sanki çevirecek Benfica Beşiktaş ya. Şimdi Felipe Luis, Matuidi topuk pası. Rashford bir daha verdi. Suarez. Suarez'den. Suarez yine. Şimdi Roberto Firmino. Dembele. Dembele arka geçti Dembele. Dembele harika pas. Roberto Firmino şimdi Mane. Mete ilk gol.
Hayırlı olsun.
Üçün birini aldı Mete Sar. <laughs> Abi çok şanslısın ama iki direkt vurdu bu maç Mete.
Evet.
Yani atsın bir zahmet bir tane. Di Maria şimdi. Di Maria sürdü topu Di Maria.
Bu Di Maria'yı da kaptırmayacaktık.
Di Maria verdi şimdi pasını. Arias. Arias geçemedi Arias. Mendy bıraktı şimdi.
Hayır çok kötü pas verdim. Mane.
Bonucci. Leonardo Bonucci.
Mane.
Onu da yakından tanıyoruz. Ligimizde Fenerbahçe'de oynamıştı.
Olympiakos maçıyla tanırız.
Yani kaçırması da penaltı. Belki de Fenerbahçe kupayı alacaktı.
Final oynuyordu.
Umtiti. Şimdi Di Maria. Tacı kullanacak Di Maria.
Verdik. Arias. Bıraktı aradan Di Maria. O da verdi şimdi Rashford'a. Rashford koşar mı? Rashford koşamadı. Arka tarafa Onana şimdi. Onana.
Çok kötü pas, çok kötü pas.
Bıraktı Matuidi. Bıraktı düştü şimdi Douglas Costa'nın önüne. Suarez. Suarez topuk pası geçmedi. Rakitic aldı.
O ne lan? Rakitic'e bak.
Rashford. Şimdi Suarez. Suarez döndü yüzünü kaleye. Suarez kapattılar önünü. Van Dijk. Alex Oxlade-Chamberlain. Dušan Tadic. Tadic arka tarafa şimdi Mane. Sadio Mane ile geliyor Galatasaray. Sadio Mane.
Aa, kötü vurdu ya.
Mete güzel düşündü ama olmadı.
Gelsin.
Bize birini alalım ya. Şimdi neyse boş ver.
Alamadık.
Almayalım boş.
Allah.
Tadic çıkıyor. Fekir giriyor. Şimdi Ter Stegen uzaklaştırdı. Rashford indirdi. Bizde kalsın Matuidi, Suarez, Rashford. Ters tarafa geçerse ah be, Suarez aldı. Mendy vermedi. Chamberlain. Fekir. Dembele. Arka tarafa güzel pas. Roberto Firmino bekletmeden gol.
Top ağlarda.
Firmino 3-2. Tarihe geri dönüş mü geliyor yoksa?
İmkansız, dakika kaç?
Tarihe geri dönüş mü geliyor Mete'den?
Dakika 82 zor.
Felipe Luis. Sakin oynayalım, sakin.
Top çevirme başladı.
<laughs> Haydi. Hocam ver bizde. 85 dakikalar.
İndir onu Mane'ye.
Di Maria. Şimdi bizde. Di Maria. Çok iyi Arias. Arias'la geliyoruz.
Kayamadın, gol.
Arias. Bıraktı Fekir.
Hadi beyler. Dembele yapma ya.
Matuidi. Rashford. Bıraktı şimdi Suarez. Alex Oxlade-Chamberlain. Dembele.
Çık Firmino.
Şimdi Firmino. Roberto Firmino. Bıraktı aradan.
Çok iyisin.
Dembele. Dembele. Hayır ya.
Dembele.
3-3 ya. 3-3 ya.
90 artı da attı. Artı 1 verildi.
Ya oğlum ya. Olmaz bu kadar olmaz ya.
90 artı da penaltılara gidiyoruz büyük ihtimalle.
<laughs> Hayır ya.
Uzatmaları açmadım diye biliyorum.
Hadi.
Ve gol. Çok belli. Gol.
Rakitic! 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 Ivan Rakitic! Rakitic! Hocam bitir! Hocam bitir!
Bitti.
Bravo kardeşim, eline sağlık, çok iyi maçtı.
Son dakika. Senin de.
Çok iyi maçtı. Fekir düşünüyor. <laughs> Fekir düşünüyor. <laughs> Rakitic hat-trick. Rakitic hat-trick.
Hemen istatistiklere bakalım.
Abi harika maçtı. Harika maçtı.
İşte istatistikler.
Oo Mete iyi istatistik yapmışsın ama kardeşim biz de şimdi boş değiliz yani.
Yani bir dahaki maçta hatta direkt devam mı edelim?
<coughs> Bir dahaki bölümde o zaman beyler. Bir tane daha video çekeceğiz zaten, onu da atarız bugün.
Evet, bir dahaki bölümde.
Kendinize çok dikkat edin. Çok güzel maç oldu.
Çok güzel.
Mete'ye de teşekkür ederim bizi oynadığı için.
Eyvallah.
Bir şey diyor musun Meteciğim?
Abone olsunlar.
Eyvallah. Kendinize çok iyi bakın beyler. Çok çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.